Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli dostlar, yapmış olduğumuz bütün fiiller bizim yaşıyor olduğumuzun birer göstergesidir. Mesela konuşmamız, nefes almamız, işitmemiz, beslenmemiz. İşte bütün bunlar yaşamın birer emaresidir. Yaşam ile ölüm kavramları birbirine zıt iki kavramdır. Yani bir insan ya yaşıyordur, sağdır veyahut da ölüdür. Bu ikisi arasında bir ihtimal veya üçüncü bir ihtimal söz konusu değildir. Bir nesne üzerinden örnek verecek olursak mesela şu kalem. Ya hareket halindedir veyahut da sükunet halindedir. Üçüncü bir ihtimal bunun için de söz konusu değildir, imkansızdır. Bahsetmiş olduğumuz bu imkansızlıklar maddi plandaki bir imkansızlıktır. Meselenin manevi boyutuna eğilince burada maddi plandan daha farklı bir sonuçla karşı karşıya kalmış oluruz. O da şöyle ki bir insan yaşıyorken dahi ölmüş olabilir. Çünkü biz insanı sadece et ve kemik yığını olarak görmüyoruz. İnsanın et ve kemik tarafı olduğu gibi bu et ve kemiği besleyen bir ruh tarafının olduğunu da biz biliyoruz. O yüzden değil midir ki bir insan öldüğü zaman vücudunda herhangi bir eksiklik meydana gelmiyor. Vücut aynı vücut. Mesela kalp. Kalp de aynı kalp. Ancak ölmüş olduğu zaman bir kişi o kalp artık atmaz oluyor. O zaman buradan anlıyoruz ki o kalbin atmasını sağlayan bir incelik var, bir ruh var. Kalp o ruh sayesinde, o incelik sayesinde atıyor, insana yaşam sağlıyor, yaşamına vesile oluyor. İşte bu ruh olmayınca insan yaşamını kaybediyor. Aynı durum manevi planda da geçerli. Yani maddi vücudumuz insanların içerisinde nefes alıyor, konuşuyor, duyuyor, kendisini besliyor. Ancak manevi planda ölümümüz gerçekleşmiş oluyor. Kalp artık atmaz oluyor. Nice insan var ki bu insanlar işitiyor en küçük çıtırtıları bile. Ancak kainatın haykırışını maalesef işitemiyor. Zerreleri görebiliyor. Ancak şu kainata baktığı zaman kendisine ibret olabilecek hiç ders çıkaramıyor. Nefes alıyor, teneffüs ediyor. Ancak manevi dünyada kalbi, gönlü iflas etmiş bir durumda. Havasız kalmış bir durumda.
Kıymetli dostlarım, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kainat üzerinde bizlere en rahmetli bir şekilde, en merhametli bir şekilde yaklaşan müşahhas bir rahmet timsaliydi Cenab-ı Hak'tan sonra. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sesini duyurmuş olduğu her kişinin iman dairesine girmesini murad ediyordu. Yani Müslüman olmasını, hidayet bulmasını murad ediyordu. Ancak vaka ne yazık ki böyle gerçekleşmedi. Yani her gören hakiki manada gören değildi. Her işiten hakiki manada işiten değildi. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bunca çabasına, bunca gayretine rağmen insanlar iman dairesine girmeyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üzülüyor, kendisini hırpalıyordu. Bunun akabinde ise Cenab-ı Hak şu ayet-i kerimeyi inzal buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ وَمَا يَسْتَوِي الْأَحْيَاءُ وَلَا الْأَمْوَاتُ اِنَّ اللّٰهَ يُسْمِعُ مَنْ يَشَاءُ وَمَا أَنْتَ بِمُسْمِعٍ مَنْ فِي الْقُبُورِ وَمَا أَنْتَ بِمُسْمِعٍ مَنْ فِي الْقُبُورِ. Bu son ibare aslında bizim konumuzu ilgilendiren bir ibare. Ancak üst tarafı da şöyle bir gözden geçirecek olursak, Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede bizlere şöyle buyuruyor. Ama olan ile basiret sahibinin, yani kör ile görenin durumu bir değildir, eşit değildir. Bu ikisi birbirine benzemez. Çünkü birisi hakikati görür, kainatı müşahede eder, Cenab-ı Hakk'ın delillerini görür. Bu delillerden, yani eserden müessire ulaşır. Kimisi de bütün bunlara gözlerini kapar, hiçbir şey göremez. وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ. Karanlıklarla nur da aydınlık da bir değildir. Cenab-ı Hak burada küfrü, kendisini inkarı zulümata benzetti, karanlıklara benzetti. İmanı ise nura benzetti, aydınlığa benzetti. Yine tefsircilerimizin burada işaret etmiş olduğu bir nokta var ki o da çok güzel. Mesela burada ev-zulümatin cemi formda, yani çoğul formda gelmesinin hikmetinin şu olduğunu söylerler. Yani delalet yolları çoktur. Allah'ı, insanı Allah'tan saptıracak birçok yol vardır. Şu yolu, bu yolu, şu yolu, bu yolu, artık neyse. Ancak hidayet yoluna baktığımız zaman hidayet yolu birdir, tektir. O da İslam'dır. O yüzden buradaki nur kelimesi müfret, yani tekil formda gelmiştir diye müfessirlerimiz bunları da tefsirlerinde değiniyorlar. Daha sonra Cenab-ı Hak ayet-i kerimesine devam ediyor.
وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ. Yani sıcak ile o gölgelik de bir değildir. Yani bu dünyada Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu şu kainatı görebilirseniz, Resulüne ittiba edebilirseniz, Allah'ın yolunda giderseniz o zaman sizin varacağınız yer gölgeliktir. Yani cennette ebedi bir istirahattir. Ancak bütün bunlara karşı kör kesilirseniz o zaman sizin varacağınız yer ise neredir? Ateştir, sıcaklıktır, yani cehennemdir. Daha sonra Cenab-ı Hak ayet-i kerimesine devam ediyor. وَمَا يَسْتَوِي الْأَحْيَاءُ وَلَا الْاَمْوَاتِ. Ölüler ve diriler de bir olur mu? Bu ikisi de bir değildir, eşit değildir. İnna Allâhe yusmi'u men yeşâ. Allah Teala dilediğine işittirir. Yani Allah Teala dilediğine hidayet verir. Ancak burada kişinin de hidayeti talep etmesi, işitmeyi istemesi gerekiyor. Yani kul yöneliyor, Allah yönlendiriyor. Bunu şöyle ifade ederler. Kul kesbeder, Allah halk eder. Yani biz bir fiili isteriz, o fiili yapmaya yöneliriz. Ancak bu fiili yaratma boyutu bize ait değildir. Yaratma boyutu Cenab-ı Hakk'a aittir. Hidayette de aynı husus geçerli. İnsan bir adım attıkça iman dairesine girmek için bir çaba içerisine girdiği zaman Allah Teala o imanı kalplerde yaratır. İmana ulaşabilme yollarını kişi için kolaylaştırır. İşte şimdi mevzumuz olan kısma geldik. وَمَا أَنْتَ بِمُسْمِعٍ مَنْ فِي الْقُبُورِ. Ey Habibim, yani sen kabirlerde olanlara bir şeyleri işittirebilecek değilsin. Sen onlara işittiremezsin. Kulaklarına, kalplerine zoraki olarak bir şey sokamazsın. Çünkü onlar ölü gibidirler. Az önce dedik ya, bir insan yaşarken aynı zamanda ölü konumunda olabiliyor. Bunu biz söylemiyoruz, Cenab-ı Hak söylüyor. Yani Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın risaletine tabi olmayanları, onu hak peygamber olarak tanımayanları Cenab-ı Hak kabir ehli olarak görüyor, ölü olarak görüyor. Oysa ki onlar da yeryüzünde dolaşıyor, nefes alıyor, gülüyor, ağlıyor. Kendi vücutlarını besliyor, bir şeylerden gıdalanıyor. Ancak Cenab-ı Hakk'ın katında onlar ölü gibidirler. Çünkü onlara verilen kulak hakikati duyamadı. Onlara verilen göz hakikati göremedi. Onlara verilen kalp Cenab-ı Hakk'ın gıdasıyla beslenemedi. Cenab-ı Hakk'ın rızkıyla, zikriyle beslenemedi. Kalp gitti, hep çareyi, güzelliği başka yerde aradı.
Kalp güzelliği başka yerde aradığı zaman da ne yapıyor kıymetli dostlarım? Zehirleniyor. Bugün zaten en büyük problemimiz de bu değil mi? Yani boğazımıza, midemize değer verdiğimiz kadar maalesef ki gönlümüze, kalbimize değer vermiyoruz. Sağlığımızı, sıhhatimizi düşünüyoruz. Ne yediğimize, içtiğimize dikkat etmeye çalışıyoruz. Elhamdülillah bunun böyle de olması lazım zaten. Yani sağlıklı beslenmek zorundayız. Evet. Ancak bu yalnız sağlıklı beslenme midemizden ve boğazımızdan ibaret olmasın. Midemize düşkünlüğümüz kadar kalbimize de düşkünlüğümüz olsun. Kalbimiz de yol geçen hanına dönmesin. Oraya da girip çıkan şeylerin bir filtresi olsun. Onlara da dikkat etmeye çalışalım. İşte kalbe girip çıkan belli olmayınca bu sefer kıymetli dostlar ne oluyor? Kalbin ölümü gerçekleşmiş oluyor. İnsan yeryüzünde yürüyor ancak Cenab-ı Hak hakikate boyun eğmeyenleri neyden sayıyor? Kabir ehlinden sayıyor. Toprağın üzerinde yürüyenler toprağın altında yatanlarla eşit tutuluyor. Kıymetli dostlarım, şayet ki bizler de kalbimize giren çıkanı kontrol etmiyorsak, midemize değer verdiğimiz kadar kalbimizin gıdasına, kalbimizi canlandıracak şeylere değer vermiyorsak, kalbimizin ruhunu hep böyle sönük tutuyorsak o zaman bizler de iflasa yaklaşmış durumdayız. Kalbimizin ölme haline çok yakınlaşmış durumdayız. O zaman bunu tedavi etmemiz gerekiyor. Peki bu tedaviyi biz nerede bulacağız? Tabii ki bu tedaviyi de bizlere kalbin sahibi olan Yüce Allah, kalplerimizi yumuşatan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile bizlere bildiriyor. Ayet-i kerime şöyle ki: Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu istecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum. Allah ve Resulü sizlere hayat verecek olan bir şeye sizleri çağırdığı zaman ey müminler onlara ne yapın? İcabet edin. Yani kıymetli dostlarım, kalbi yaratan bu kalbe neyin iyi geleceğini en iyi bilendir. O zaman Allah Teala'nın bizlere vermiş olduğu emirler, bizleri yasaklamış olduğu nehiler kalbimizin ilacıdır. Emirlerine ittiba ettiğimiz zaman, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın açmış olduğu yolda yürüdüğümüz zaman kalbimizin ihyası gerçekleşiyor.
Bunu şöyle düşünebiliriz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısı, sünneti, Allah Teala'nın ayeti kerimeleri bizler için bir yağmur gibidir. Kurak gönüllerimize bir yağmurdur. Nasıl ki toprak böyle kurur, sapsarı olur. Gökten bir yağmur iner ve o ölü toprak dirilir, yeşerir. Üzerinden herkes faydalanır. İnsanlar, hayvanlar vesaire. İşte bizim kalbimiz de kuruduğu zaman, gönül dünyamız pas tuttuğu zaman biz bunları Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetiyle, Cenab-ı Hakk'ın ayeti kerimeleriyle yeşillendirmemiz, yeniden o eski verimli haline getirmemiz gerekiyor. Cenab-ı Hakk'ın ayeti kerimeleri bizlere bir hayatı vaat ediyor. Değerli dostlarım, kısaca ifade edecek olursak, şimdiye kadar bir insanın yaşarken aynı zamanda ölebileceğine işaret etmeye çalıştık. Yani yürüyor, konuşuyor ancak onun manevi planda ölümü gerçekleşmiş. Ve ölen bir kalbi diriltmenin de yalnızca Cenab-ı Hakk'a imtisalin, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba etme yoluyla gerçekleştiğine değindik. Ariflerden birinin şöyle bir sözü var bu konu hakkında. O diyor ki, haramlara yalnızca ölüler ulaşır. Yani haramlara yalnızca ölenler el uzatır. Çünkü yaşayan bir kişi haramı ateş olarak görür. Ateşe elini tutan kişinin ise eli yanar, canı acır. Şayet senin harama tuttuğun zaman elin yanmıyorsa o zaman sende hayat belirtisi yok. Sen ölmüşsün demektir. Kıymetli dostlarım, bizde bir şey zemmedilmiş, bir şey de methedilmiştir. Ölmeden önce ölmek, şayet nefsi öldürmekse eğer, bu methedilmiş bir durumdur. Ölmeden önce ölmek, şayet ki kalbi öldürmek ise o zaman bu da zemmedilmiş, yani yerilmiş bir durumdur. Bizler acaba haramlara, günahlara battığımız zaman herhangi bir acı hissedebiliyor muyuz? Bir acı hissedebiliyorsak eğer, tedavisi biraz daha kolay. Ancak hiçbir acı hissedemiyorsak, böyle dimdirek günahlara dalıyorsak o zaman bizim bugünden, bu vakitten almış olduğumuz şu nefesten Bir an dahi geciktirmeden Cenab-ı Hakk'ın bizlere hayat sunan iksirlerine, reçetesine tutunmamız, sımsıkı yapışmamız icap ediyor, gerekiyor. Yine ariflerden birisinin şöyle bir sözü var. Diyor ki, insanların çoğusu ölmüş bedenlere ağlar da ölmüş kalpleri göz ardı eder. Bizim kalbimiz acaba öldü mü? Bizim kalplerimiz acaba ne ile hayat buluyor? Kalbin sahibi olan, kalbin tabibi olan Allah Teala'nın ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın öğretileriyle, hayat düsturuyla mı kalplerimiz hayat buluyor, neşe buluyor, sevinç buluyor? Yoksa kıymetli dostlarım, onun bunun hevasına, hevesine göre, şunun bunun ideolojisine göre mi kalplerimiz sevinç buluyor, sürur buluyor? İşte bu soruyu kendimize sorup, alacağımız cevap karşısında kendimizi tedavi etmemiz gerekiyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin.